Yok. Başlayayım mı? Ama senin ismini diyerek başlıyorum, tamam mı? Yani sana anlatıyorum. Ayhan abi askere yeni gittim. Tamam mı? Bir haftalık askerim, daha ortalığın ne olduğunu bilmiyor. Neyse o günü de erken kalktık. Saat 4.30 muydu neydi? İçtima 5'te oluyordu. Bölük komutanın gelmesine 10 dakika var. Ben de karnım aç. Kahvaltıda bir şey çıkmadı.
Oh.
Kantine gittim. Orada
4 tane mi poğaça aldın?
iki tane poğaça aldım.
2 de çay aldın.
İki de sallama çay aldım.
Oh, afiyet olsun. He.
Çayın birini kenara koydum.
Poğaçayla beraber yedin.
Birini yedim. Ondan sonra neyse <clears throat> çayın birini de keyif olarak kenara koydum. Bir de sigara aldım, parlament sigarası. Neyse saat geldi mi diye bir baktım ki saat gelmiş tabii ki. Çavuş bir yandan arıyor, onbaşı bir yandan arıyor. Asubay, bölük asubayı sayıyor sayıyor. 399 kişi var. 410'da bir kişi yok.
O da sensin.
Tabii. Ondan sonra neyse ben de şöyle bir amfinin köşesinden baktım. Ana millet içtima. Hiç bilmiyorum daha ortalığı. Sigarayı ağzıma aldım böyle.
Oh, çek.
Ondan sonra abi daha detaylı anlatıyorum işte.
Sesin çok az geliyor ya, anlamıyorum.
Ondan sonra neyse kardeşim sigarayı yaktım. Çayı da elime aldım. İçtimaya doğru gidiyor.
Oh.
Bir de asubay, bölük asubay dedi ki çavuşa, gelen bu mu lan dedi. Evet komutanım dedi. Ulan neyse ben de tam ona doğru gidiyorum. Ciğerayı ağızda.
Oh.
Çay da elde.
Oh.
Kubara kubara gidiyorum ona doğru. Ondan sonra
Bak şimdi erkeğe bak şimdi.
aksubay şeyle kollarını açtı, tamam mı? Dizlerini yere çöktü. Bana karşı. Senin dedi yarağını yerim dedi. Tekten gelmişsin amına koyayım dedi askere. Amına koyayım dedi, bunlar asker mi lan dedi. Sen gibi asker görmedim ben. PKK'nın amına koydu dedi. <laughs> O arada tabii ki ben kubardım amına koyayım. Demek ki iyi asker. Ondan sonra neyse sigara izmaritini bir tarafa attım. Çayı da bir tarafa attım. Şu cesarete bak Allah'ım yarabbim dedim ama. Ondan sonra neyse yerime tam gidiyordum. Gel lan buraya dedi ya. Ne emret komutanım kaldı ne bir şey amına koyayım. Bana bir döşendi baba. Ağız burun. Kan da koydu amına koyayım. Kırdı.
Siktirin götürün şunu dedi. Amına yerden kalkacak derman mı kaldı? Burnum kırık. <laughs> Kan geliyor bir yandan. Revire götürdüler beni. Revirde iki tane inle ne oldu falan filan zopa yedi dediler. 2 gün yattım baba.
Dingili anlatsana dingili. Üçüncü mangadan üçüncü dingil.
O aksubay.